Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Husqvarna iki yüz otuz altılara farklı karbüratör tamir takımı işlemini yaptık. Onları göstereceğim. Bunlar çıkan eski karbüratörler. Taktık. Bu motorlar İzmir'den geldi. Ee, bazı yorum yapan arkadaşlar var. Yok, tamir tutmaz, ayar tutmaz. Ayar tutuyor. Hiç ısıtma ciklesini koymaya da gerek yok buraya. Cikle de koymaya gerek yok. Direkt buradan beş altı yedi sefer pompalayıp benzini verdi mi çalışıyor. Bu motorları yaptık. Yaptırmak isteyen arkadaşlar bize iletişime geçebilir. Yerimiz Afyonkarahisar Şuhut Özgüven Motor. Telefon numarası sıfır beş otuz yedi sekiz yüz doksan altmış yedi on bir. Güvenin ve kalitenin adresi Özgüven Motor seksen bir ile hizmet vermeye devam ediyoruz. Bazı yorumlarda kırıcı konuşan arkadaşlar oluyor. Onlara da biz kulak asmıyoruz. Yok usta sen anlamıyorsun, sen bilmiyorsun. Bazen bilmediklerimiz olabilir, yanıldığımız olur. Doğru bildiğimiz yanlışlar da olabilir. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Bizim yoğurt yiyişimizde de böyle. Eksiksiz, kusursuz yapıyoruz. Bunlar bir şeye yaramıyor. Ha, bazı arkadaşlar yazmış, yok usta demiş, tamir ediyorsun sen bunu ayrı satıyorsun. Lan bunun neyini satan ben zaten. Öyle usta bu işi yapmam bir. Bunları isteyen müşterilere de gönderiyorum. Yok şunu çıkarıyormuşum da tamir ediyormuşum. O o-ring takmakla makmakla uğraşma arkadaş. Bozuluyor sonuçta. O o-ring de gevşiyor yerinden. Onu da denedik. Ha, deneyen arkadaş uyduran uydur gaydir iş yapan yapsın. En sağlıklısı böyle oluyor. Ha, isteyen arkadaşlara öyle işlem de yaparız. O-ring de çakarız. Başka işlem de yaparız. Bununla da şey ederiz. Bunun yani hurda zaten bu. Kırıcı yorumlar yazmayın yorumlara. Ve bunları yaptık biz, çalıştıracağız. Bir gol atalım bakalım. Bakın. Ha, bazıları da bilemiyor, çalıştıramıyor. Benzin bitiyor. Bu emzikte benzin bitiyor, basmıyor. Düz çekmeye çalışıyor. Isıt şey cikleyi arıyor. Öyle değil. Buna basacaksınız, benzin vereceksiniz. Olay bu yani. Bu emzikte benzin dolacak. Sesi bile değişiyor. Motorlar kendine geliyor. Ciğerleri açılıyor. Şunun az avansını kısacağız. Çek oğlum. Çekmekten vazgeçme. Şunun da sesini toparlattıralım.
Hı. Bu da kendine geldi. Biraz egzozlu kalı tam bağırmıyor. Tek çekmede çalışıyor. Olay bu arkadaşlar. Şunun havasını da alırız. Sesi biraz şey geliyor. Egzozun şeydi kalı. Bu da denk yani güce girmesi, bağırması denk. Arkadaşlar olay bu. yüzde doksan beş randıman sağlıyor. yüzde beş randımanda görmedim. Ha, olabilir. Çalıştıramayan arkadaşlar oluyordur illaki. Bilmeyen ihtiyala. Kullanmasını, çalıştırmasını bilmiyordur. Çünkü olay çalışma sistemi biraz değişiyor. Yaptırmak isteyen arkadaşlar iletişime geçebilir. A'dan Z'ye her türlü yedek parçada, yedek malzemede temin edilir. Sıfır ikinci el motorlarda da yardımcı olunur. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.
Yeni, yeni yüzyıl Türkiye'sinde.